Ha ha ha. Ben bir Among Us'um. Selam de bana. Bu eller ise beni kontrol ediyor. Aslında her oyuncakta böyle. Ha ha ha. Biz Utku'nun Mehmet, ay pardon, biz Mehmet'in en sevdiği arkadaşlarıyız. Başka hiçbir oyuncak daha olamaz. Böyle bir sır vereyim. Ha ha ha. Hey mikrofon, gelir misin? Ne oldu yine? Biz bir icat yapalım ki odaları dolaşalım. Ne dersin? Olur derim. Ama aşağı inemiyoruz. Evet, inemiyoruz. Keşke aşağı inebilsek, değil mi? Evet ama ben yeni bilimsel şeyler yapıyorum. Hey, sen beni mi dinliyorsun? Yok, dinlenmez. Hemen gel. Selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kamera ve mikrofon çok sinir bozucu şeyler. Biz de bu durumu alt etmek istiyoruz. Sizce doğru muyuz? Bize kendilerine en iyi oyuncak diyorlar. Gelin bir de bize bakın. Bakın bakın. Hiç utanmayın. Şu an Mehmet odaya birazdan geldiği için herkes taklitini yapıyor. O yüzden hareket edemezler. O yüzden benim de taklit etmem gerekiyor. Anladınız mı? Ah ah, oyuncaktır deyip dağıttım. Nasıl toparlayacağım hiç bilmiyorum. Keşke biraz daha seninle oynayacağım. Bugün de canlı ders var. Gidip mikrofonun araya oturmam gerek. Ama oyuncakların benim için en iyi oyuncaklar. Keşke oyuncaklarla oynayabilirsem şimdi. Ah, mikrofon oraya gitme vakti. Tamam hocam, teşekkürler. İyi günler dilerim. Bitti. Şimdi çantamı hazırlamam gerek.
Deneme şeyleri. Şuraya koyayım, yarın geri alırım zaten. Diğeri burada kalsın. Üf, çantamı hazırlama vakti. Çantamı da hazırladım. Şu an okula gitmem lazım. O yüzden görüşürüz adam. Mehmet gitti. Ve bize bir şeyler dağıttı. Demir adam, sen böyle bir şeyleri biliyor musun acaba? Pardon, karıştırdım. Demir adam diye biri yok ki burada. <sighs> Bir şey diyecektim. Araba, sen biliyor musun acaba? Hayır, ben de bilmiyorum. Şu görünüşe bakılırsa orada bir kağıt bıraktı. Ve o kağıdın ne olduğunu da çok merak etmek istiyorum doğrusu. Peki oraya nasıl gideceğiz ki? Ve sadece araba olan tek benim. Bir de kepçe olsa iyi olurdu ama. Değil mi? Ah, doğru söylüyorsun, doğru. Yakında yılbaşı geliyor. Ve Mehmet'in doğum günü de yaklaşıyor, merak etme. Muhtemelen bize hediye falan alacaklardır oyuncaklarla ilgili. Bir de şöyle bir kağıt bırakmışlar. Hiç okuma yazmam da yok biliyor musun? Ağzından ki hep bizle oynuyor. Mehmet, oyuncaklarını oynayabilirsin. Aha, Mehmet geliyor, Mehmet geliyor, bizle oynayacak. Sonunda be annem izin verdi. Zaten yakında yılbaşı da yaklaşıyor. Yılbaşı... Hey araba. Ne yaptın? Sen benim nasıl eldivenimi çıkarırsın he? Çıkaramam zannetmiştim. Pardon. Bunu senin işine bırakmayacağım. Bip. Hayır. Ha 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 hu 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 hu. Limsa. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Da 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 du du. Di da du du. Mehmet, artık oyuncaklarla oynamayı bırak bence. Tamamen bırakıyorum. Daha şu oyuncaklarla oynayacaktım. Üf, üf. Oyuncak da merak etmeyin.
Mehmet bizimle oynamayı çok seviyor. İnşallah öbür oyuncaklarla da öyledir. Yılbaşına sadece bir gün kaldı ve Mehmet'in bugün doğum günü. Şimdi pasta almaya gittiler. Ne yapacağız bilmiyorum. Çok canım acıyor. <laughs> Ey insanlar, siz niye gelmiyorsunuz he? Ya, gelsek mi bilemedik ya. Sizce geleyim mi? Gel gel. Gel, çok güzel burası ya. Çok eğleniyoruz. Bak ya, gerçekten bak çok eğleniyoruz. Gel. Gel. Gel yanında da gel gel. Ya şu ellerden çok bıktım. Ah ah ah. Beyler bizi kontrol ediyor o kadar. Neyse. Tamam, geldim ben. Kardeşim sonra gelir. Peki sen biliyor musun burada ne yazıyor? Biraz okumam var. Aslında okumam yokmuş. Sadece sayıları biliyorum. 2 9 yazıyor orada. Belki bir koddu. Nereden bileceğiz? Çok merak ediyorum. Acaba hediye de ne alacaklar? Birisine mi göndersek he? Hiç kimse ses ya da telsizimiz yok. Hem bütün oyuncaklar çok değerli. Onların üstüne basabilirler. Ama kim yapacak biliyorum. Mikrofonla kamera. Onlar birbiriyle görüşebilir. Kamera onları gönderebilir. Ama maalesef yok. Bunların hepsini kamera, mikrofon öğrenecek. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Oh, ne acaba? Neyse. Bugün yılbaşı değil mi? Evet. Bugün yılbaşı. Ben oraya gideceğim. Hayır, ben gideceğim bu sefer. Sana merak etme. Ufak kameramla videoları göndereceğim. Tamam, hadi git. Bismillah. Ay büyüklerim arkadaşlarım almış. Ay inşaat arabası çok güzel. Bunu ben kullanırım. Hem de çok fazla. Tam kaptan. Hey ya, orada mikrofonun ne işi var? Mikrofon gitme Allah aşkına ya. Ya bir hediyelerimi açayım. Oo, bir insan çıktı. Çok güzel. Oh, hamburger arabası. Çok güzel, bunu da oraya koyayım. Oo, yeni bir insan. Bir insan daha. Yarışçı mı? Yoksa bir yarış arabası mı aldı bana, çok merak ediyorum. Bu ne? Almışlar, inanamıyorum. Çok güzel.
Aa, bunu da almışlar. Acaba bu ne şey? Uçak bence bu. Ah, bir dakika. Arkadaşlar bırakın siz ne almışsınız? <gasps> Of, bu ne? Bunu ben kameranın oraya koyacağım da güzel dursun. Canlı derslerde herkese göstereyim de hava atayım. Oo, dinozora bak sen. Bunu da yanına koyacağım. İki dinozor yan yana. Mükemmel. Şimdi bir hediyeleri de açalım. Aa, bu ne böyle? İnanamıyorum. Acaba nasıl çalışıyor? En önemli hediye mi? Üstünde öyle yazıyor. Bakalım. Oh, mükemmel ötesi. Mükemmel. Efsane. Bunu çok önemli. Mükemmel öteleri hepsi. Neyse hadi ben. Çok çok güzel bu. Hey düşmanlar. Ha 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 ha. Uhu. Demek sizin robotuna bu. Robotun robotun robotu. Ha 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 ha. Çok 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 korktular. Piu, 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 ba, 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 ba. Hadi Utku bırak oyun oynamayı. Tamam anne. Olamaz, olamaz, olamaz. Artık hep beni sevmiyor. Ne güzel benim ayrancım geldi dedim. Bu benim dedim.